Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler de iyiyiz çok şu değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Dermanlar atmaz, hastane kapılar bakmasın. Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de sizlere arkadaşlarım şöyle ablam yapmış olduğu şekerpareleri, bir de diğer yapmış olduğu tatlıyı göstermek istedim canlarım. Şöyle sizlere söylemiştim zaten, halamın hem günü var hem de Yasin var diye. İşte bunları onlar için yaptık arkadaşlarım. Tavuklu pilavımızı halamgil hazırladı. Şöyle sizlere de bir göstereyim canlarım. Ben işte az sonra okula gideceğim. Sizlere de yollarda inşallah kısa kısa çekimler yapmaya çalışacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar, ben şimdi kursa gidiyorum değerli izleyicilerim. Sizlere şöyle yollardan bir çekim yapayım dedim. Hem sizlere de paylaşayım dedim buraların hava durumunu. Bizim burada arkadaşlarım gerçekten hava biraz rüzgarlı şu anda. Mart kapıdan baktırır kazma kürek yaptırır dedikleri gibi işte can dostlarım. Sizlere de şöyle bir havayı göstereyim arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz canlarım? Ne kadar şey bulutlu, kapkara oldu hava. Rüzgar sesi duyuluyordu belki sizlere de. İşte şöyle bugün ara sokaklardan gideyim dedim. Hem sizlere bir çekim yapayım diye düşündüm. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten ağaçlar çiçek açtı. Görüyor musunuz canlarım? Bazı yerlerde açmamıştır da buralarda falan açtı. Bizim köyde bile arkadaşım Afyon'da açtı. Düşünün artık. İklimler bayağı bir değişti gerçekten. Gerçekten böyle ara sokaklara gitmek iyi oluyormuş arkadaşlarım. Vallahi kimseler yok. Diğer türlü arkadaşlarım normal düz ana caddeden gitsem vallahi kaç kişi yoldan bana bakardı kim bilir. Değil mi arkadaşlarım? Burada da işte bir gül ağacı var. Bunu ben gerçekten çok seviyorum. Çok güzel görünüyor. Görüyorsunuz mu? İnşallah bir gün bundan bende de olur. Ne güzel gerçekten. Bir de sizlere inşallah yazın halini çekerim onun. Şöyle işte okuluma doğru gidiyorum canlarım. Sizlere de yollardan kısa kısa çekeceğim inşallah. Şurası şöyle arkadaşlarım. Boydan boya sırt çınar işte. İleriye doğru gidiyor sizlerle birlikte. Sizlere de inşallah söylemiştim kısa kısa. Giderken buralardan da çekimler yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle çınar geldim artık canlar. Sizlere şöyle bir yakından göstereyim horozumuzu. Yaklaşıyorum zaten gitgide. Sizlere şöyle bir yaklaştırıyorum işte. Daha yakından görebilmeniz için. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım, denizin horozu bu işte. Şöyle suyu akıyor dibinden. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ne çiçekler var şu şekilde. Hava iyice şöyle kapandı arkadaşlar.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir kazan dolusu nohutlu, tavuk sulu pirinç pilavı. Şöyle görüyor musunuz değerli dostlarım? Şöyle sizlere de bir göstereyim dedim canlar. Şu şekilde oldu görmüş olduğunuz gibi. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Bu da arkadaşlar pilavın üstünü süslemek için tavuk görmüş olduğunuz gibi şu şekilde değerli dostlarım.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerim, sizlere de şöyle bir göstereyim. Tavuklarımızın üzerine görmüş olduğunuz ben karabiber ilave ettim. Şöyle sizlere de şöyle bir şekilde dedim. Canlarım, sizlere söylemiştim zaten videomun başında. Şöyle ayranı da koydum buraya. Şöyle sizlere de bir çekeyim paylaşayım dedim değerli dostlarım.
Bizim burası canlarım bugün rüzgarlı, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sizlere şöyle bir gökyüzünü göstereyim değerli izleyicilerim. Ben dışarıdan geleli bayağı 5-6 saat olmuş mudur olmamış mudur bilmiyorum. Saat 14.10'da falan geldim eve. Şu an saat 17.33 arkadaşlarım, kaç saat olduysa işte bilmiyorum şu anda. İşte bizden de misafirler gitti artık, halam iş yerindeki misafirler gelmişti. Gün için can dostlarım. Onlar da gittiler işte. Sizlere de şöyle bir gökyüzü hava durumunu göstereyim dedim değerli izleyicilerim. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlarım? Yağmur yağdı bir de işte sizlerle birlikte okula gitmiştik. Saat 11.30'dan sonra mı 12'den sonra mı işte yağmur yağmaya başladı değerli dostlarım. Yağmur da artık kesildi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi etraf şöyle şekilde, gökyüzü yine kapalı. Birazcık rüzgar var, çok fazla olmasa da inşallah yine yağmur yağar Rabbimin izniyle. Gerçekten arkadaşlarım yağmur çok önemli. Yağmur yağmayınca ne ekinler büyüyor. Her şey çok pahalı oluyor. Bunu arkadaşlar her gün bakıyorum şöyle görmüş olduğunuz gibi büyümüş mü diye. Ön balkondakilerde daha hiçbir büyüme yok. Şöyle görmüş olduğunuz bu bayağı bir büyüdü canlarım. Ön balkondakileri de dökeceğim birazcık. Nişasta, onları çünkü nişasta dökmüştüm bunlara. Buna nişasta döktüm ben arkadaşlarım. Ön balkondakine dökmemiştim. Ön balkondakine de dökeceğim bugün böyle olması için, onlara da büyümeleri için. Sizlerle birlikte şuna da dökmüştük görmüş olduğunuz gibi. Bunda da yakında açar herhalde arkadaşlarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şuralarına yeni yeni tomurcuklar olmaya başlamış. İnşallah bu da 1-2 haftaya kadar açar diye düşünüyorum.
Dün canlı yayında olan izleyicilerim bilir arkadaşlar. Dün bir canlı yayın yapayım dedim ben canlar. Sonra direkt yayına başladı, bayağı bir işte yarım saat falan geçti herhalde. Geçti mi geçmedi mi onu da bilmiyorum. Hemen ardından kötü yorumlar gelmeye başladı. Sizler de biliyorsunuz zaten, burada söylenmez yani. Arkadaşlarım, can dostlarım, canlı yayınımda olanlar gördü o yorumları. Allah'ıma havale ediyorum. Onlar da Allah'ın bildiği gibi yapsın. Allah'ım herkese iyi niyetli olmayı nasip etsin inşallah. Allah'ım herkesi ıslah etsin. Böyle kötü düşünceli olan kişilere. Ben orada oturdum düzgünce yayın yapıyorum. Öyle burada yani şebeklik de yapmıyorum. Öyle bir şey de yapmıyorum yani arkadaşlarım. Sizler de biliyorsunuz zaten beni. Allah'ım biliyor benim ne niyetle yaptığımı bu YouTube'a. İnşallah ben de diğer kanallar gibi büyüyeceğim. 100 binler, 200 binler, 300 binler inanıyorum. Dün yayınıma gelen o kadar güzel iyi niyetli izleyicilerim oldu ki arkadaşlar. İnşallah bu kanal mesela bir yıl içerisinde 20 bin, 30 bin abone olur dediler. Onlara da çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Güzel düşünceleriniz için, yorumlarınız için. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Rabbim sizlerden bir değil bin kere razı olsun inşallah. Beni desteklediğiniz için, izlediğiniz için, bol bol yorumlar yaptığınız için. Bir de arkadaşlarım Raho ablam söylemişti bana sabitle ilgili konuş diye. Onunla ilgili birazcık konuşacağım arkadaşlarım sizlerle bir onu anlatayım biraz sizlere de can dostlarım. Sabit ne? Sizlere de onu tekrardan bir anlatıyorum. Oğuzhan Dünyası tarafından sabitlendi yazıyor arkadaşlarım videoya girdiğimizde. Oğuzhan Dünyası tarafından sabitlendi yerine dokunarak altına yorum yazabilirsiniz. Bir de birbirinize mesaj yapmak için o kişinin üstüne tıklayarak Sonra mesajını yazarsanız o kişiye bildirim gidiyor arkadaşlarım. O kişi de sizin mesajınıza cevap verebilir yani. Sonra başını anlatacaktım sizlere. Bu arada videolarımı saat 19.00'da yüklüyorum. Bazen arkadaşlarım, bazı izleyicilerime geç bildirim gidiyormuş. Onu da buradan bir söyleyeyim dedim. Her gün videolarım 19.00'da her zaman arkadaşlarım, Rabbim izin verirse sözümüz sağlığa, her zaman işte 19.00'da yüklüyorum. Bu hafta işte arkadaşlarım Neriman Katrancı ablamla Efo dayımla yayın yaptık. Onlara da çok teşekkür ederim yayınıma katıldıkları için. Ortak canlı yayın yapmıştık değerli dostlarım. Bir dahaki hafta yine yapacağım inşallah Cuma günü saat 20.00'da. Sizler de isterseniz katılabilirsiniz. İsterseniz görüntülü olarak, isterseniz sesli olarak. Onu da birazcık sizlere anlatayım. İstediğiniz kadar arkadaşlarım yayınımda kalabilirsiniz. İsteyen bir dakika durur, isteyen 5 dakika durur, isteyen 1 saat durur. Efo dayımla işte 1 saat 20 dakika yayın yaptık. Efo dayıma da çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Leyla ablama da çok teşekkür ederim. Leyla ablamla Efo dayıma da buradan çok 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 selamlar olsun. Tüm izleyicilerime, gönül dostlarıma, 81'limize selamlar olsun. Buradan yurt içine, yurt dışına, Almanya'ya, Antalya'ya, Fransa'ya, Kanada'ya, İsviçre'ye, Hollanda'ya, tanıdığım, tanımadığım, yeni katılan tüm izleyicilerime, gönül dostlarıma selamlar olsun. Kadriye ablama da selamlar olsun. Çiçek ablama da selamlar olsun. Ebru ablama da selamlar olsun. Zeki ablama da selamlar olsun. Fidan Sarı ablama da selamlar olsun. Aklıma gelen izleyicilerimi sayıyorum işte arkadaşlarım. Şakir Çelebi abime de selamlar olsun. Sonra başka kimler vardı arkadaşlarım? Kadir Ünger abime de selamlar olsun. Sonra Fatma Besiracı ablama da selamlar olsun. Buradan çok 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 selamlarımı gönderiyorum. Neriman Şentürk ablama da selamlar olsun. Onlar da benim selamlar arkadaşlarım. Nurten ablama da çok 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 selamlar olsun. Efo dayıma da selamlar olsun. Can dostlarım, tüm izleyicilerime, adını sayamadığım kişiler varsa onlar lütfen beni affetsin. Onlardan da çok özür dilerim adını sayamadığım kişilerden. Raho ablama da selamlar olsun unuttuysam. İşte öyle yani arkadaşlarım, sizlere yine günlük vloglarımı çekmeye çalışıyorum. İlk sabah başlatmışım. Çünkü videom bugün yine arkadaşlarım kısa oldu. Evde misafirler olunca çekecek bir şey de bulamadım. Hadi onlar falan olmasa ben yapardım pilavı. O zaman çekerdik arkadaşlar. Ama ben okuldan geldiğimde pilav hazırlanmış bile, herhalde 15-20 dakikada dinlenmişti. Sonra zaten videolarıma baktım. Birkaç tane daha video yükledim. Short videosu, kısa video. Short videolarımı, kısa videolarımı da izlerseniz çok sevinirim. Short videolarım bayağı izleniyor. Bazen 2000 izleniyor, bazen 3000 izleniyor. Bir videom 13.000 izlendi. Canlı yayınlarımıza da bayağı katılım oluyor. Onlara da çok teşekkür ederim. Yeni keşfetten gelen izleyicilerim. Yorumlarda arkadaşlarım keşfet yazarsanız bana destek olabilirsiniz. Değerli kıymetli can dostlarım, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım, kardeşlerim.
Her yorumun arkasına keşfet yazarsanız inşallah YouTube bizi daha fazla bir adım daha öne çıkartacaktır. Rabbim sen izin verirsen her zaman olur. Rabbim izin verirse bu YouTube'da ölmesi arkadaşlarım. Bir büyütüyor, bir indiriyor. Bir çıkışı var bu YouTube'un, bir inişi var işte. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Videomu da artık burada sonlandırayım canlar. Fazla uzun olmasın çünkü yüklerken de sorun oluyor yüksek kalitede yüklediğim için. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomdan sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.